Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Bugün sizlere sahile iki kilometre mesafede dört artı bir ayrı mutfaklı site içinde on milyon T L'den pazarlıklı güzel ve de kaliteli bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Şu anda villamızın ön cephesindeyiz. Güney ve de batı cepheli, ister yazlık olarak isterse yaz kış kalabileceğiniz güzel bir mühitte güzel bir villa burası. Villamızın ön bahçe bölümünü görebiliyorsunuz. Geniş bir bahçe alanına sahip. Villamızın ana giriş bölümü burası. Hemen sol tarafta bir balkon bölümümüz var. Evet, villamızın şu anda bahçe bölümünü net gösteriyorum sizlere. Güzel ağaçlarımız var. Çiçeklerimiz mevcut, çamlarımız mevcut. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Evet, şu anda sizlere sitemizin ortak havuz bölümünü gösteriyorum. Oldukça geniş ve de kullanışlı büyük bir havuz bölümümüz var burada. Hemen yan tarafta çocuklar için havuz bölümümüz var. Evet, havuz bölümünü görebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta güneşlenme alanımız ve sağ tarafta güneşlenme alanlarımız mevcut. Evet, villamızın dış cephesini gösteriyorum sizlere şu anda. Birbirine uyumlu güzel renklerin hakim olduğu bir renk dizaynımız var burada. Hemen sol tarafta bir balkon bölümümüz var. Güzel bir çelik kapımız var. İçeri girdik. Güzel bir antre bölümümüz var burada. Hemen sağ tarafta iki kapaklı, içinde ayna olan güzel bir dolap bölümümüz var burada. Portmanto olarak kullanabileceğiniz güzel bir aydınlatma sistemine sahip. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Hemen karşımızda salon bölümümüz, sol tarafta W C bölümümüz. Hemen onun yan tarafında da ayrı mutfak bölümümüz var. Evet, şu anda sizlere salon bölümünü gösteriyorum.
Kare tarzında geniş ve de kullanışlı bir salon bölümümüz var burada. Hemen karşımızdaki duvar bölümünde patlatma taşlarının hakim olduğu güzel bir duvar, e, duvar dizaynımız mevcut. İçeride gizli ledlerin hakim olduğu bir tavan tasarımımız var. Güzel bir aydınlatma sistemine sahip burası. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler kalorifer peteklerini taktırarak veya isteyenler burada klimalarını taktırarak yaz kış rahatlıkla yaşayabilirler. Bölgenin güzel ve de kaliteli villalarından bir tanesi burası. Yaşantının olduğu bir site. Yaz kış yaşayan ailelerimiz mevcut burada. Tamamen birbirine uyumlu renklerin hakim olduğu güzel bir salon bölümümüz var burada. İç kapılarda e, içeride buzlu camların olduğu bir kapı kullanılmış. Ve batı cephesine bakan bölümde bir penceremiz mevcut. Güney cephesine bakan bölümde de sürmeli bir camımız var. E, rahatlıkla bahçe bölümüne çıkış vermişler buradan. Geniş bir e, bahçe bölümümüz ve geniş bir veranda bölümümüz var burada. Hemen sağ tarafımızda bir lavabo V C bölümümüz var. Dikdörtgen tarzında. Karşımızda havalandırmamız mevcut. Beyaz tonların hakim olduğu bir banyo, e, lavabo V C bölümümüz var burada. Güzel bir Hilton lavabomuz. Asmalı bir V C bölümümüz. Hemen üst tarafta da havalandırmamız var burada. Evet, ev hanımlarımızın, kadınlarımızın beğenebileceği oldukça geniş ve de kullanışlı, güzel ve de kaliteli bir mutfak bölümümüz var burada. Beyaz tonlarda yine aynı şekilde bir renk dizaynımız var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Burada mutfağın kendi o kendine ait olarak güzel bir balkon bölümümüz var. İsterseniz buranın ön tarafını kapatarak ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz. Kapalı balkon olarak da kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Geniş bir mutfak bölümü mevcut bu villamızda. Rahatlıkla dört kişinin e, yemek yiyebileceği tarzda bir masa, sandalye bölümü atabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir mutfak bölümümüz var burada. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kata doğru çıkış yapıyorum. Hemen sol tarafta harekete duyarlı ledlerimiz mevcut. Güzel bir apliğimiz var burada. İç aydınlatmayı biraz daha rahatlatmak için kullanmışlar.
Evet, bu katta toplamda üç yatak odamız var. Ee, bir ortak banyo V C'miz ve bir balkon bölümümüz var. Güzel bir antre bölümümüz var. Hemen üst tarafında güzel aydınlatma sistemine sahip. İçeride gizli ledlerimiz mevcut. Güney cephesine bakan bölümde güzel bir yatak odası bölümümüz var. Yerler laminat parkeli. Tavana baktığımızda içeride gizli ledlerin hakim olduğu bir aydınlatmamız var. Küçük sade tonlarda bir e, aydınlatma bölümümüz var. Güney cepheye bakan bölümde bir sürmeli camımız. Hemen ön tarafında da bir e, sinekliğimiz mevcut. Otomatik camlarımız var. Hemen sağ tarafta da balkona çıkış bölümü verilmiş. Oldukça geniş ve de kullanışlı bir e, yatak odası bölümümüz var burada. Klima yerlerimiz hazır. İsteyenler klima kullanabilirler. Veya isteyenler kalorifer peteklerini taktırarak burada güzel bir yaşantı sürdürebilirler. Evet, şu anda sizlere ikinci yatak odasını gösteriyorum. Burası da aynı şekilde hem güney cephe hem de batı cephesine bakıyor. Ve kullanabileceğiniz üç kişinin veya dört kişinin oturabileceği tarzda bir balkon bölümümüz var. Geniş yol cepheli bir balkon bölümümüz var burada. Bu ilk e, gösterdiğim yatak odası, ikinci yatak odası ortak balkon bölümünü kullanıyor burayla. Her iki e, yatak odasından da rahatlıkla çıkış vermişler balkon bölümüne. Geniş bir yatak odası bölümümüz var. Yerler laminat parkeli. Evet, şu anda sizlere ortak banyo V C bölümünü göstereceğim. Bir oda büyüklüğünde güzel ve de kullanışlı bir e, banyo V C bölümümüz var burada. Hemen karşımızda bir Hilton lavabomuz var. İki kapaklı bir ayna bölümümüz var. Hemen üst tarafta bir havalandırmamız var. Asmalı bir V C bölümümüz. Güzel bir duşakabin bölümümüz. Hemen onun yan tarafında da çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var yine aynı şekilde. Burada da kullanışlı bir banyo V C bölümümüz mevcut. Evet, şu anda sizlerle beraber üçüncü yatak odasına geçiyorum. Burası da geniş ve de kullanışlı. Batı cephesine bakan bölümde bir Fransız balkon bölümümüz var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip güzel bir aydınlatmamız var. Hemen karşımızda klima yerlerimiz hazır. İstenirse bu alana, bu görmüş olduğunuz alana bir giyinme bölümü de yaptırabilirsiniz rahat bir şekilde. Yani alanımız oldukça geniş ve de kullanışlı bir alana sahip burası.
Kalorifer peteklerinin yerleri hazır. Klima yerleri hazır. Evet, şu anda sizlerle beraber ikinci kata çıkıyorum. Merdivenlerimizi rahatlıkla çıkabileceğiniz tatta ee, dik değil, rahatlıkla yürüyebilirsiniz burada. Evet, bu katta toplamda bir yatak odamız var. Bir ortak banyo ve W C bölümümüz, bir de kullanabileceğiniz güzel bir teras bölümümüz var. Yine aynı şekilde fayanslara bakıldığında beyaz tonların hakim olduğu bir fayans dizaynı e, tasarımımız var burada. İçeride damarlı siyah şeritler kullanılmış. Duvarda beyaz renkler tercih edilmiş. Oldukça güzel bir e, renk dizaynımız var burada. Spot aydınlatmalarımız var tavan bölümümüzde. Evet, şu anda dördüncü yatak odasını gösteriyorum sizlere. Oldukça geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var burada. Beyaz tonlarda fayanslar tercih etmişler burada. İçerideki siyahlı şeritlerimiz mevcut. Havalandırması biraz daha kolay olsun diye güzel bir tavan havalandırmamız var burada. Gökyüzünü burada uyurken akşamları rahatlıkla gökyüzünü seyredebilirsiniz burada. Spot ışıklandırmalarımız var tavan bölümünde. Çatıda eğim olmasına rağmen oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü oluşturmuşlar burada. Evet, şu anda bu katın ortak banyo ve W C bölümünü gösteriyorum size. Hemen karşımızda bir Hilton lavabomuz var. İki kapaklı ayna bölümümüz var. Hemen karşımızda bir duşakabin bölümümüz var. Hemen sağ tarafında asmalı bir W C bölümümüz var. Üst tarafında da havalandırmamız mevcut. Oldukça kullanışlı ve de büyük bir banyo W C bölümümüz var burada. Yine aynı şekilde beyaz tonların hakim olduğu e, fayans ve renk sistemine hakim burası. Ve son olarak güney cepheye bakan bölümde kullanışlı bir teras bölümümüz var. İsterseniz buranın üst tarafını kapatarak ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Hemen sol tarafta bir çeşme bölümümüz var. Çok büyük bir teras bölümü değil ama bir villa için ideal bir alana sahip burası. Evet, güzel ve de kullanışlı, oturuma hazır, satış için herhangi bir sıkıntısı olmayan iskanlı güzel bir villa tanıtımı yaptık sizlere. Didim'de sahile ortalama iki kilometre mesafede Efeler Mahallesi'nde yola ikinci sıra yaz kışı yaşayabileceğiniz, ister yazlık olarak isterse yaz kış kalabileceğiniz, e, oturumu güzel olan, nüfusun fazla olduğu bir bölgede güzel bir villa anlattık sizlere. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi akşamlar diliyorum.